Tamam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Ha.
Arkadaşlar bugün kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Among Us oynayacağız. Şimdi başladı.
Aa, bu video değil mi?
Evet. Ve arkadaşlar benim bir tane kanalım Bahar Dünyası.
Arkadaşlar
Ona da abone olursanız gerçekten çok sevinirim.
oyuna başladım ben. Oyuna başladım.
Ama ben arkadaşlar Çınar dur başlama.
Başladım. Oyuna baş...
Şimdi arkadaşlar böyle yapalım.
Aa, oyundan attılar beni.
Gel.
Pislikler.
Arkadaşlar şuraya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar Türk bir arkadaşımıza gireceğim.
Bir oyundan atıyorlar hep.
Atabilirler Çınar, normal bir şey.
Ben burada oyundan çıkıyorum kişi.
Ben kendi dünyamı kuracağım arkadaşlar.
Ben kovmayacağım babam.
Geliyor musun dünyama?
Hoş geldin. Ben buradayım babam.
Yeah. Aa dur, çık oyundan. Ben yokken girilmez. Dur bekle arkadaşlar, ben bir dünyayı dünya seçip bir geleyim en iyisi.
Türkler gel. Kırmızıya taktım.
Evet arkadaşlar dünyama geldik arkadaşlar. Çınar sen hangisisin?
Ee, şuna bak.
Aa arkadaşlar Çınar da mavi olmuş. Ben de böyle bir şey seçtim. Among Us. <laughs> Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Bon seçtim arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar uyarayım.
Bon seçtim.
Küfür istemiyorum.
Bon seçtim abi bon.
Ha bana mı seçin?
Bu uçuyorum. He, arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Doğru çekiyor yani. Evet.
Herkes baga giyiyor.
He he arkadaşlar aynen.
Uçuyorlar. <laughs> Uçuyorlar sana.
Bütün herkes start diyor, video çekiyorum. Aa arkadaşlar startladılar. Arkadaşlar aynen sesini tutacağız ama büyük ihtimalle size ses geliyordur diye ben düşünüyorum. Sesini açtım. Çınar katil. Allah'ım.
Ben yengen yapacağım.
Ay ben de dur göremiyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle ay arkadaşlar pardon yanlış yere.
O ben burada bu.
Arkadaşlar şuraya bastığınızda harita gidip geliyor. Vay arkadaşlar bana bir sürü görev vermişler. Ee, adı neydi?
O zaman
Geminin e, şeyi bende resmen. Bütün görevleri ben yapacağım kesin.
ben de yapayım.
Ve e, geminin kurtulması benim ellerimde kesin.
Yapıyor musun? Yapıyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Görevler hızla çoğalıyor.
Imposter!
Kimler? Kimler? Benim de orada görevim var.
Imposter!
Bakayım arkadaşlar bana bir milyon tane görev vermiş.
Imposter! Imposter! Buradayım imposter! Gel ya! Imposter! Abi beni öldürsene.
Kim? Ben değilim ki ne öldüreyim. Bir de lafa bak lafa.
Öldür, öldür, öldür.
Şşş, Çınar dikkat et, şu yeşil seni öldürebilir.
Öldürsün.
<laughs> Aa dur dur dur.
Öldür işi.
Ya mor niye basıyorsun arkadaşlar?
Ya oldu ama abi.
Aa arkadaşlar bir dakika, bazı kişiler varmış hakikaten.
Ölmüş ama.
Ki Purple Red'den.
Üzüm.
Red arkadaşlar ben ilk purple diyeceğim bence arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence
Ay abi sen hangisi? Abi sen hangisi?
ben mor diyeceğim Çınar yani. Mor belki boş boşuna.
Ben kırmızı oy verdim.
Bana oy verecek kesin. O purple diyecek, bana oy verecek.
Abla.
Gıcıklığına.
Aha abla ben sana oy verdim.
Aynen bana vermiş. Gıcığa bak.
Abla. Abla ben sana oy vermedim ha.
Ay kim bana oy verdi?
Ben siyah oy verdim.
Hmm.
Az çok konuştun.
Deli bana oy vermiş. Arkadaşlar direkt. Aa arkadaşlar sabotaj bu arada. Sabotajı da anlatayım arkadaşlar. Eğer sabotajı durduramazsak arkadaşlar katiller kazanıyor.
Bana ay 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 yapacağım.
O yüzden hızlı hızlı koşuyorum.
Anne bak lan. Tamam ben gel yapayım. Gel yapayım.
Geldim geldim dostum. Oh arkadaşlar durdurduk. Vallahi çok zordu.
Başıma oldu ha.
Aa!
Abi dedim mi?
Kırmızıymış.
Ama ama sen yanlış daha sana oy verdim. Sana oy verdim abi yanlışlıkla.
Gıcık ya. Sen gittin bu arada, hala gelmedin.
Ben geldim abi. Ha?
Gıgın G G ne arkadaşlar ya?
Arkadaşlar ben şapka seçeceğim şapka.
Arkadaşlar böyle mi dursa acaba?
Oo baklacı oldum.
Bilmiyorum. Bu oyunu ben başlatmıyorum.
Baklacı.
Kurmadım daha.
Pizza ister misin pizza?
Ee, Zekat diyor. Meg diyor.
Ay nam nam nam.
Ya bu ne ya? Hep İngilizler var arkadaşlar.
Gel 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 gel. Bunu başlatın.
Benim canım sıkıldı.
Bunu başlatın.
İngilizler e, in the historic. Ne demek hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neden İngilizce bilmiyorum?
Hadi döneyim.
Neden?
Döneyim abi döneyim. La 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 la. La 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 la.
Köşede bekleyen bir yavru.
La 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 la.
Onları izliyordu.
Sesini kasacağım.
Neyse arkadaşlar şakalaşıyorum. Ve bir kişi daha geldi. Ya Rabbim bu ne ya?
Bunu başladım.
Aa, çıldıracağım. Çıldırıyorum şu anda.
Sesini kas.
Yani arkadaşlar sesimi kısmam lazım.
İnşallah impostor olur.
İnşallah impostor olur abi.
Sesini açacağım.
Hayır Çınar sesini açma.
Ne açmam ki? Ama benim yanımda dur.
Açarsan belki sen katilsin, öldürdün birini.
Ama benim yan, yanımda dur.
Sen masummuşsun. Onu direkt anladım.
Ya ne yapıyordum ya?
Çınar senin direkt masum olmadığını anladım ki ben. Görev yaptın çünkü anladım. Görev sesi çıktı. What diyor. Bence de what.
Sesini aç o zaman.
Ben şimdi bu İngilizlere hiç atmaz mıyım?
Sesini aç. Sesini aç.
Atacağım lan, atacağım. Hayır Çınar, ben atma, e, şey yapmak istemiyorum. Adı neydi? Bir kişiye attım, Meg'i de atacağım arkadaşlar. Ne biçim bir Meg'miş. Şuraya bastığımızda zaten direkt atma yeri var. Sonra şuna basıyoruz. Sürede olunca zaten. Allah yani gidiyor.
Sesini açsana.
Boş boş oyundan çıktı, çıkarıyorum.
Sesini açsana.
Meg kalsa mı acaba Türk?
Sesini açsana.
Hayır Çınar, bakma benim monitörüme.
Ya.
Vallahi döverim. Çınar!
Ben de sana arıyorum.
Ver, ne yapayım?
Bu Futu'ya mı ne oy verdim.
Oo.
Aç gözlü Çınar.
İşittik. Ben de sana oy verdim.
Gıcık.
Sensin güç.
Bir de arkadaşlar benim monitörüme bakıyor ya. Yani ekranıma çok sinir oldum.
Ben abi kim imposter?
Hiç bilmiyorum.
Bir şöyle abi beni koru.
Tamam dur seni koruyayım.
Kimse beni öldürmesin ha.
Şöyle dur ben de görevimi yapayım.
Impostersın çünkü abi. Imposter, imposter kaç.
Çınar görev yapıyorum ha.
Kaç oğlum kaç.
Çınar imposter değil.
Imposter. Imposter diyorum ki. Imposter. iki yüz doksana. Ama gelsene peşimden.
Çınar ben görev yapıyorum.
Peşimden gel. Peşimden gel.
<gasps> Kırmızı ceset olarak bulunmuş.
He, ben kırmızıyı hiç sevmem. Kırmızı.
Nerede? Yazdım arkadaşlar. Blue Safer Blue e, e, masum diyor.
Abi çok yakın.
Sana diyorlar ki masum diyor. Ben blue diyeceğim bence. Bence blue yani.
Abi ben kendim, abi ben şeye oy verdim.
Blue diyorum ben.
Ben mola verdim mola.
Mor mu diyorsun?
Evet, mola diyor.
Mor katil diyorsun. Ben bilmiyorum. Ben suyu mavisine verdim. Su mavisi.
Bana oy verme abi, bana oy verme.
Yok Çınar su mavisi. Su su. Mor da arkadaşlar şey verdi.
Bana oy ver.
Aa bütün herkes maviye vermiş.
Oo. Ama ben, ben kendim oy verdim ha. Ben mola verdim.
Ben. Sen bana verdin.
Ben, ben sana mı vereyim?
Verirsin. Aha iki tane imposter daha var.
Sen de pasta biliyordum.
<laughs> Arkadaşlar şunlar şu anda çok büyük şoka girdi.
Biliyordum.
Çak bakalım. Dı, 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 çak.
Ben kırmızıyı seçtim koçum.
Ben başka bir dünyaya mı gitsem Çınar ya?
Kırmızıyı seçtim ben.
Ben şu Mija'yı atacağım ya. Ama ben buradan çıkıyorum. Hadi bay bay.
Ben de çıkıyorum o zaman.
Arkadaşlar ne yapayım yani çok şey. O zaman ben tekrardan kendime yani bir nasıl diyeyim size şey yapıp bir geleyim yani.
Ona başlayacağım.
Türk bir dünya bulup ben bir geleceğim. Arkadaşlar bir tane şey bulduk zaten oyunda başladı.
Arkadaşlar ben muz.
Çınar da geldi, ben yine bu oldum. Aynen Çınar çekil. Anladık.
Ben sesini kasmayacağım.
Ben kısacağım.
Pes, et, pes etmeyeceğim ha.
Arkadaşlar ben kısacağım. Çünkü aa kısık. Şimdi ben imposter'dan ben kaçıyorum. Oha arkadaşlar üç tane imposter var.
Abla beni öldür. Öldür.
Ben değilim ki öldüreyim.
Öldür ben öldür.
Bir dakika dur, şurada bir görev var hemen alayım.
Ay dur.
Çınar şu anda masummuş, onu anladım.
Ben masum değilim ki.
Türk. Şuna bakar, Hayalet elli iki Berre Su.
Ama ben imposter.
Dur arkadaşlar, video çektiğimi söyleyeyim.
Imposter.
Açık mavi diyorum. Ve no
Ama ben kırmızı oy verdim kırmızıya.
iki yok.
Kırmızıya.
Bir açık video çok yoğun dedim arkadaşlar. Açık mavi dediler, yani bir numarayı dediler.
Abi sen imposter mısın?
iki bin yirmi dört diyorlar.
Imposter mısın? Ben de imposter.
What?
Üç kere imposter oldum. Yeter artık ya. Başka ben impostayım.
Ne diyorlar? iki bin yirmi oldu, oldur, oldurmuşsun. He Bahar he.
Ben şu.
İnanma diyeceğim. Bahar. Dur arkadaşlar. İnanmazsan.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ama ben kırmızı oy verdim.
YouTube'a
Ben bunu seçtim.
göndereceğim. Olduk. Oldu başka. Hadi be. Gruba gö Gruba göndereceğim.
Dur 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 dur
İsmi ne? Hayalet hadi lan. Hayalete hadi diyorlar arkadaşlar.
dur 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 dur
Ah, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, benim kanalım adı neydi? Ben kanalımın adını nasıl unuturum?
dur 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 dur.
Kanalın ismi ne diyor arkadaşlar, ben unuttum. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben bir kanalımın ismini unuttum arkadaşlar. Tabii daha yeni.
Hadi oyuna başlayalım ya.
Rengi vermesi atacağım.
Ama ben, ama ben kırmızı oy vermiştim.
Arkadaşlar bir dakika. Çınar benim adımın o şey neydi? Bahren oyun. Arkadaşlar ben unuttum kanalımın adını.
İmposter mı?
Benim tabii ki de arkadaşlar iki tane şeyim var.
İmposter mı abla?
Kanalım var.
Abla ben bir
İsmini hatırlamıyorum. Tamam.
ışıklar ışıklar kapandı.
Bir... Aa arkadaşlar ışıkları kapat. Arkadaşlar ben şu görevi yapayım. Zaten
Yok ışıklar açtı. Yok yok.
Aa Çınar imposter. Vallahi Çınar imposter.
Işıklar hayır imposter değilim ki.
Bir dakika haritaya bakayım.
Kameradan bakayım bir. Ama imposter mı? Ben ben Aa birisi kalmış. Ay gel bunu kaldı. Kapıyı açın. Bak Allah.
Arkadaşlar ben görev yapıyorum.
Burada böyle
Arkadaşlar imposter taktikleri de gelecek.
imposter mı?
Çok isteyenler var.
Aa burada vardı galiba, ben de Buradaydım. Ama ben
Arkadaşlar bence mor katil değil.
ama ben de buradaydım.
Mor katil olsaydı ben arkadaşlar keserdi ama kesmedi arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Aa, Çınar'mış.
Evet.
Aa arkadaşlar. Arkadaşlar hemen koş koş.
Bana, bana. Ya öldü.
Kimi öldürdü?
Ben bilmiyorum.
Çınar sen mor mu yaptın kendini lan?
Sen, ben bu mor, mor.
Biz atacağım seni.
Bak abi şunun yani. Şu.
Kim var?
Şunun abi bak şunun. Şunun bak. Bak şunun.
Arkadaşlar Çınar mormuş.
Aa abi sen de masummuşsun.
Berre su diyorum ben.
Abi sen de masummuşsun.
Adam. Arkadaşlar bir dakika ben bir adıma bakıp geleyim.
Ama ben de kırmızı olmuşum.
Arkadaşlar başka bir oyunda gelin.
Arkadaşlar ben kırmızı olmuşum.
Ecrin oyuna katıl.
Abi ben kırmızı olmuşum. İyi, aa, aa, aa.
Dur arkadaşlar haber gönderiyorum.
Ben baba dans ediyorum. Hey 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 dans.
Arkadaşlar çok kızım şu an.
Dans dans dans.
Aç Çınar ya. Of arkadaşlar ben bu
Lan.
şeylere sinir oluyorum.
Abi neredesin?
O zamana kadar saçımı toplayacağım.
Abi nerede? Oyuna başlatalım.
Ya başlatmayın iki dakika.
Başla.
Bu ne ya? Arkadaşlar bak. Ay dur gösteriyordum Çınar'a. Çınar kesin katil. Çınar beni öldürme tamam mı?
Ben imposter değilim ki. Ben kanaldan bir bakayım.
Arkadaşlar dokun.
Aa burada da yok. Burada da. Abi neredesin?
İlk başladığımız yerdeyim, saçımı topluyordum.
Ben orada başladım hemen. Abi gelsene.
Tamam iki dakika. Ay Çınar.
Gelsene abi ben kırmızıyım gel. Peşimden gel.
Neredesin ki sen?
Burada gel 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 gel. Gel.
Kim öldürdü seni?
Abi işi öldürdü. Kaç.
Aa! Aa! Su yeşili mi öldürdü?
Hayır şu şu. Bak şu. Bak şu. Bak şu üstten. Tamam mı?
O kim? He mavi.
Mavi beni öldürdü. Abi kırmızı mı kalıyor? Ölüyor ya. Abi can kurtarıcısı. Can kurtarıcısı.
Arkadaşlar mavi diyeceğim. Mavi diyor Çınar.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ne kadar yapacağım yapıyorum.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ya arkadaşlar ben buna çok sinir oluyorum ya. Hiçbir şekilde yapamıyorum.
Hadi.
Gıcığıma gidiyor bu benim.
Hadi. Hadi.
Heh dur. Blue diyeceğim bir durun ya. Ay diyemedim bir blue.
Uyu, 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 uyu.
Blue. Blue var. Hadi lan. Camara diyeceğim arkadaşlar. Camara'dan gördüm bunu. Çünkü gördüm yani. Gözümü görmedim diyemiyorum. Camara.
Senin Tamam ben sen kısacağım. Imposter.
Hayır arkadaşlar, cameralardan gördüm cameralar.
Kim o? Kim o?
İnci boncu.
Ece bombuyor.
Ya lemone değil.
Evet ya. Imposter mı?
Değil. Lemone lefkana gitmiş.
Abla ben ölüm seni izleyeceğim abla.
İzle ulan izle.
Abla buyudan çak buyu. Buyu abla ölecek.
Öldüremez o beni. Eşşoğlu eşek sıpası. Sıpa!
Ben, ben ölüyorum lan.
Lan oha, bunun içinde bu da varmış. Ya ben Pink'i suçluyordum. Bakın ben haksızlık kullanıyorum. Ben Blue'yu suçluyordum. Blue da beni öldürdü. Demek ki o salak.
Abla ne dedim sana, öldürür dedim.
Kamera'dan gördüm diyorum bir de hala.
Bak öldür dedim.
Ah!
Bak ne?
Bak Agani'nin sıfır aldım.
De. De.
Niye bağırıyorsun? Bağırmadan oynasanız mı? Baba bak
Bana da anne.
Blue Allah'a şükür.
Giydim.
Put weird diyor.
Buyu mu? Ha buymuş.
Ben Blue'yu suçluyorum. Heh. Vallahi sarı doğruyu diyor.
Canım. Herkes buyu mu oy veriyor?
Evet Çınar P K yani.
Oh çalımı da dersin.
Arkadaşlar bir tane daha haydut var bu arada. Ben de hala görevleri yapamadık ya. sıfır nokta sıfır bunlar görevleri yapmıyor mu?
Ben de yapıyordum ama yapamıyorum.
Yapıyordum ama yapamıyordum.
Aa ya.
Ya deliler bunlar ya. Salak mısınız oğlum siz?
Oğlum impostayı bulun ya. Imposter mı?
Bir masum elden gitti.
Masum mu?
Aa, masum değilmiş. O da, o da, o da katilmiş.
Imposter mı? Ama gel, gel.
Harika.
Peşimden gel abi. Peşimden gel.
Ben gidiyorum. Aa, gidilmiyormuş.
Canım abla.
Arkadaşlar eskiden buradan dışarı çıkabiliyordu.
Abla neredesin?
O haydut. Bir kişi, bir tane mi katil var oyunda?
Aha ya ben kırmızıyı kapmışım.
Hayranı babamı o <laughs> ben en iyisi şarkı söyleyeyim.
Abla ben kırmızıyı bırakmayacağım.
Arkadaşlar ben son bir tur daha oynayacağız ama buradan çıkacağım.
La la la. Abla dans. Abla dans yap dans. Abla dans yap. Ondan mı çıktın?
Evet çünkü canım sıkıldı.
Yok ondan çıkma, gel.
Hileyim diyor.
Gel.
Ben Türklerle oynamak istiyorum şu an.
Gel.
Ben Türklerle oynamak istiyorum.
Tamam. Tamam ama ben de çıkıyorum.
Çık.
Hadi.
Arkadaşlar bu ne ya? Türk Kadir. Hmm.
Ya Kırmızı kapmışlar. Ya kırmızı kapmışlar.
Çınar ne yapalım artık? Biz gelmeden önce.
Hı.
Gel.
Hı. Kalelin döndürme.
Arkadaşlar.
Kalelin döndürme.
Kodda siz görüyorsunuz. Son kişi olarak da Çınar geldi. Ben zaten söyleyeceğim. Video çektiğimi. Evet o.
Ya çiçek takacaktım.
Çekçi. Arkadaşlar inşallah güzel bir crazy mi? Ne, ben pembeydim ama. Benim pembemi kim kaptı lan? Sarı oldu. <laughs>
Abi ben sende bir şey konuşmak istiyorum.
Yalancıya bak, yalancı yalancı.
Konuşacağım, imposter değil. Imposter ben imposter abi.
Deli, ben görev yapmak için gelmiştim.
Imposter. Abi beni öldür. Öldür abi.
Deli ben değilim. Ah!
Abi.
Kim seni öldürdü? Sen misin ama abi?
Beni öldürdüler abi.
Hayır, seni öldürmemişler.
Öldürdüler.
Video çek çekiyorum diyeceğim.
Beni öldürdüler.
Çekiyorum.
Abi sen hangisi? Abi sen hangisi?
Video çekiyorum. Türk Kadir bence de arkadaşlar çok böyle nasıl diyeyim.
Abi sen hangisi?
Sana ne?
Hangisi?
Çınar'a gel, sen yeşilsin Çınar.
Sen hangisi?
Tam da benim altımda duruyorsun. Ne yazmışlar?
Hangisi?
Kesici.
Hangisi?
Ok oldurdu.
Hangisi?
Ye alana ecrin.
Hangisi abi?
Ne? Ne yazacağım arkadaşlar, bir şey anlamadım.
Hangisi? Hangi renksin?
Yalan. Tö. İnanmazsan inanma yazacağım. Allah Allah. Bu verim almak yazmış.
Abi sen
Ya ben döveceğim ben bu erkekleri.
Abi kendime oy vereceğim.
İnan.
Kendime.
Deli çocuk.
Abi ben kendime oy verdim.
İnan.
Abi ben kendime oy verdim.
Mazsan.
Abi ben kendime oy verdim. Imposter mı? Imposter mı?
Bakayım Türk kaderi vasıtası imposter mu?
Imposter mı?
Imposter değilmiş çocuk.
Abi.
Çocuğun günahını aldık, günahını, günahını verdi.
Abi beni öldür. Abi beni öldür. Öldürün beni. Abi beni öldür. Öldürün beni. Öldürün. Abi öldürsene. Abi neden öldürmüyorsun?
<laughs> Deli ben değilim ki.
Ay impostersın.
Masa.
Ben kendime oy vereceğim yine.
İnanmazsın, inanmayalım arkadaş.
Hangisin abi? Hangisin abi? Hangi renksin?
İnandırmak zorunda değil.
Hangi renksin?
Ben mi? Sarı.
Sen mısın? Bu mu yani? Bu mu yani?
Ben.
Bu mu?
Evet.
Aa. Sana verdiler, sana verdiler abi.
Ben Sude'den şüphe. Bana o ben sarıyım.
Hı. Bakayım. Bakayım. Sen misin? Aa, sığsın. Ama gel bakayım.
O katil.
Gel koçum seni ödeyim.
Aa, Çınar var.
Aa, gel. Ama yuvası değil ki.
Ya impostersin Çınar, bak ben senden çok kolay.
Aa, kaçıyorum senden. Ben daha yapacağım.
Ay arkadaşlar olmadı ya. Ne oluyor? Vallahi çıkacağım arkadaşlar. Burada bu son tur.
Ben de çıkacağım ya.
Melike var, Berk var, Sude var, Çınar var.
Ama ben de dünya basıyorum.
Ben C verdim. Çınar, Çınar ben sana vermiş. Turuncu, turuncu diyorlar. Bence de turuncu. Ses seda çıkarmıyor bence de.
Abi sen hangisi? Bu musun? Bu musun?
Evet.
Ama ben kırmızı oy verdim.
Ben turuncuya oy verdim. Hadi ya, Sude ile turuncu niye vermiyorsunuz?
Hadi.
Bir yazmış sanırım kendine.
Herkes kırmızı oy versin.
Ebru, Türk Kadir, Tomar yedi yüz elli sekiz, Imposter falan arkadaşlar ölmüş doksan.
Tamam.
Arkadaşlar ben o zamana kadar uyurum ya.
Sonra götürdü.
Uyuyorum. Üf hadi ya arkadaşlar oğlum B görev yaptırmadınız.
Hadi sen de. Hadi sen, hadi sen.
Oğlum he bir görev yaptırmadınız diyor. Aynen ya, bir görev yaptırmıyorlar. Hep kahverengi basıyor. Melike basıyor. Melike canım niye basıyorsun?
Hadi hadi hadi.
Bence de Çınar'ı. Şuna bak ya, azıcık görev yapmışız. Durmadan basma Melikeciğim yani.
Biraz görev yaptım abi. Biraz görev yapmışsın.
Ay hadi be turuncu. elli altı, elli beş. Ben o zamana kadar uyurum arkadaşlar. Oh tamam.
Oo herkes.
Ya ben...
Aa.
Aç. <gasps> Sen bana oy vermişsin. Aç gözlü. Bir de bana oy vermiş turuncu. Aa çıktı oyundan arkadaşlar.
Ondan çıktı. Ondan çıktı ama.
Ve arkadaşlar dediğim gibi son şeyde videomuzun sonuna geldik. Çınar sen de benim yanıma gel. Çınar diyorum. Türk Kadir lütfen çekilir misin?
Geldim.
Gel Çınar. Videomuzu beğenmeyi. Gelsene Çınar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı.
<laughs>
Neyse videomu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim açmayı sizi çok seviyorum.
Oyunu başlattılar.
Görüşürüz. Bay bay.